Merhabalar, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetimi ekibinden Alper. Bu videoda 9.0.49 sürümüyle beraber Dekont modülü altında desteklenen Dekont Oku ve Kaydet özelliğinden bahsediyor olacağım. Yapılan geliştirme sonrasında Dekont modülü işlemler menüsünün altına Dekont Oku ve Kaydet ismiyle yeni bir ekran eklenmiştir. Bu ekran daha öncesinde fatura modülünde alışık olduğumuz fatura oku ve kaydet ekranıyla benzer mantıkla çalışmaktadır. İleri kısıt bölümünde verilen filtrelere uygun olacak şekilde genel dekont kayıtları bulunmakta ve okunmakta. Daha sonrasında bunlara ilişkin kayıtların tekrardan güncel veriler ve parametrelere uygun olacak şekilde kayıt edilmesi sağlanmaktadır. Bunu Netsis ekranı üzerinde bir örnek üzerinden göstermeye çalışalım. Genel dekont kaydı ekranında bildiğiniz gibi farklı modüllerle ilişkili kayıtlar bulunabilmektedir. Örneğin bir genel dekont kaydının cari hareket kaydıyla, banka hareket kaydıyla, stok hareket kaydıyla ilişkili kayıtları bulunabilir. Ya da muhasebe tarafında YM fiş kayıtları ile ilgili ilişkili kayıtları bulunabilmektedir. Genel olarak baktığımızda dekont oku ve kaydet işlemi bütün bu kayıtların güncel veri ve güncel parametre uygun şekilde tekrardan üzerinden geçmekte ve tekrardan güncel haliyle oluşmasını sağlamaktadır. Örnek genel dekont kaydımızın YM fiş kayıtları menüsünden bağlı bulunduğu YM fiş girişini görebiliriz. Örneğin bu YM fiş kaydını sildiğimizi düşünelim. YM fiş kaydını sildikten sonra artık genel dekont kaydının YM fiş kayıtları menüsünde bağlantılı bir kaydın bulunmadığı görülmektedir. Şimdi dekont oku ve kaydet ekranı üzerinden filtre vererek bu dekontun tekrardan üzerinden geçilmesini ve YM fişin tekrardan oluşmasını sağlayabiliriz. Burada işlem tarihimiz 16.07 idi. Tarih kısıtı vererek bu işlemi yapabiliriz. Dekont oku ve kaydet ekranına geldiğimizde tarih kısıtı bölümüne işlem yapmak istediğimiz dekontlarla ilgili tarih filtresini verip daha sonrasında tamam butonuna tıkladığımızda bu dekontların tekrardan kayıtlanması ve güncellenmesi sağlanmaktadır. Tekrardan örnek dekontumuza gelelim. Bu dekontumuzun YM fiş kayıtları menüsüne tıkladığımızda tekrardan güncel haliyle YM fişinin oluştuğunu görebilmekteyiz. Bu şekilde dekont oku ve kaydet ekranı üzerinden verdiğimiz filtrelere uygun olan genel dekont kayıtlarının toplu bir şekilde okunması ve tekrardan kayıtlanması mümkün hale gelmiştir. Teşekkürler.